Arkadaşlar merhaba. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sıvıların kaldırma kuvveti. Şöyle bir soru var. Hemen kendimize boş bir alan oluşturalım. Evet. Şimdi öz kütlesi D olan eşit hacim bölmeli silindirik K cismi X sıvısında şekil 1'deki gibi dengede kalıyor diyor. Şöyle diyebilir miyim arkadaşlar? Mesela sıvının yoğunluğuna ben 2D desem. K cismi de yarı yarıya batmış ya. K cismin yoğunluğu ne olsun? D olsun. Kaba X ile karışmayan Y sıvısı ilave edildiğinde K'nın denge durumu şekil 2'deki gibi olduğuna göre Y'nin öz kütlesi kaç D'dir diyor soruyor arkadaşlar. Bakın Y sıvısının öz kütlesini bana soruyor kaç D diye. Şimdi X'in öz kütlesine biz 2D demiştik. Kıymetli arkadaşlar, sıvı içerisinde yüzen cisimlere etki eden kaldırma kuvveti cismin ağırlığı kadardır. Dolayısıyla burada bu cismin ağırlığı ne kadardır? Toplam hacim bakın 6V. 6V çarpı arkadaşlar D. Yani 6VD olur K cisminin ağırlığı. Yukarı doğru etkilenen kaldırma kuvvetinin de arkadaşlar ne olması gerekiyor? 6VD olması gerekiyor. Öyle değil mi? Çünkü yüzen cisimlere etkilenen kaldırma kuvveti malum cismin ağırlığı kadar diyoruz. Güzel. Şimdi geldim ikinci şekle. İkinci şekilde arkadaşlar cisme iki tane sıvı kaldırma kuvveti uyguluyor. Öyle değil mi? Çünkü cismin iki tanesi, bakın cismin iki tanesi, iki hacmi X sıvısında. O zaman şöyle diyebilir miyim? Yukarı doğru X sıvısının uyguladığı kaldırma kuvveti 2V çarpı 2D'den ne olacaktır arkadaşlar? 4VD olacaktır. Ayrıca Y sıvısının uyguladığı kaldırma kuvveti de 2VD olması gerekiyor ki toplam ağırlık 6VD. Zaten cismin aldığı 6VD ya aşağıya doğru arkadaşlar. Haliyle cisim burada da gene yüzdüğü için bu karışımda kaldırma kuvveti yine ağırlığa eşit olması gerekiyor. Yani Y sıvısının uyguladığı kaldırma kuvveti de 2VD olması gerekiyor. Biz şöyle diyelim şimdi isterseniz. Bakın Y sıvısında da iki tanesi battığı için 2V çarpı DY diyorum arkadaşlar. Öyle değil mi? Bana Y'nin yoğunluğunu soruyor. Ve bu neye eşitti arkadaşlar? Bu 2V DY neye eşit olması gerekiyordu? 2VD'ye eşit olması gerekiyordu arkadaşlar. Niye? Çünkü şu ikisinin toplamı kime eşit olması gerekecek? 6VD'ye. Dolayısıyla 2V çarpı DY eşittir diyorum 2VD. Bakın ben buradan artık Y Ben buradan Y cisminin yoğunluğunu arkadaşlar kaç bulmuş olacağım? D bulmuş olacağım kıymetli arkadaşlar. Yani cevabım ne olacak? Bursa olacak kıymetli arkadaşlar. Evet. Devam edelim. Bir başka soru. Hemen kendimize yine boş bir alan oluşturalım arkadaşlar. Bakın şöyle bir sorumuz var. Evet. Şöyle yapalım. Çok güzel. Evet. Taşma seviyesine kadar su dolu kaba. Bunu şöyle canlandıralım. Taşma seviyesine kadar su dolu kaba. Evet. Evet. Su seviyesinden 80 gram kütleli bir cisim bırakılınca kabın kütlesi 60 gram arttığına göre taşın öz kütlesi. Demek ki bir taşmış ve tamamen batıyor. Zaten taş ne yapacaktır? Dibe çöktüğü için arkadaşlar şöyle dibe çöktüğü için kapta ağırlaşmaya sebep olacaktır. Arkadaşlar biliyorsunuz askıda kalan veya yüzen cisimler kendi ağırlığı kadar sıvı taşırdığı için kaba giren çıkan değişmediği için kapta bir ağırlaşma olmuyordu. Ağırlaşma sıfır oluyordu. Ama dibe çöken cisimler taşırma kabını ne yapıyor arkadaşlar? Ağırlaştırıyor. Çünkü bakın kaba giren şu an ne kadar? 80 gram. Öyle değil mi arkadaşlar? Kaba giren şu an 80 gram. Ama bir de kaptan çıkan var ki ona da biz kaldırma kuvveti diyoruz, öyle değil mi? Kaldırma kuvveti yeri değişen ya da taşan sıvının kütlesi veya ağırlığına eşittir her zaman arkadaşlar. O zaman şöyle diyebilir miyiz? Kaptaki ağırlaşma, kaptaki kütle artışı neye eşit olacaktır arkadaşlar? M eksi FK, öyle değil mi? Dolayısıyla kabın kütlesi 60 gram artıyor. Kaba giren ne kadar? 80. Kaptan çıkanı bulalım. Yani kaldırma kuvvetini, ki o da kaç çıkıyor kıymetli arkadaşlar? 20 gram çıkıyor. Peki kaldırma kuvveti neye eşitti arkadaşlar? Kaldırma kuvveti V batan çarpı D sıvı. Burada çekilmesini almıyorum zaten sonuçta gram cinsinden gittiğimiz için arkadaşlar. Kaldırma kuvveti 20, V batan dediği cismin tüm hacmi, taşın tüm hacmi, sıvı yoğunluğu suyun yoğunluğu 1 olarak soruda veriliyor. Ve buradan ben taşın hacmini 20 santimetre küp olarak buluyorum. Bana neyi soruyor? Taşın öz kütlesi ne kadardır diye soruyor. Arkadaşlar taşın öz kütlesini şu şekilde bulabilirsiniz. Evet. Taşın kütlesini soruda zaten 80 gram olarak veriyor. Taşın hacmini de biz bulduk 20 ve dolayısıyla buradan 80 bölü 20'den cevap ne olacaktır arkadaşlar? 4 gram bölü santimetre küp olacaktır kıymetli arkadaşlar. Devam edelim.
Arkadaşlar şöyle bir soru var. Hemen kendimize boş bir alan oluşturalım. Evet. Eşit hacimli KLM cisimleri sıvı içerisinde şekildeki gibi dengededir diyor arkadaşlar. Eşit hacimli. Bakın V, V, V. Buna göre cisimlere etkilenen kaldırma kuvvetleri arasındaki ilişki nedir diye soruyor. Kaldırma kuvveti neydi? Arkadaşlar V batan çarpı D sıvı çarpı G. Şunları almanıza gerek yok. Zaten aynı sıvı aynı ortam. Kaldırma kuvveti batan hacimle doğru orantılı. L ve M'nin hacimleri eşit ve batan hacimleri aynı olduğu için L ve M'ye eklenen kaldırma kuvvetlerini eşit dersek M'nin tümü değil bir kısım battığı için K'nın tümü değil bir kısım battığı için K'ya eklenen kaldırma kuvveti arkadaşlar L ve M'den ne olacaktır? Küçük olacaktır diyoruz ve cevap Bursa olacak arkadaşlar. Son sorumuza gelmiş oluyoruz arkadaşlar. Bakalım. Hemen kendimize yine boş bir alan oluşturalım. Evet. Bir kaptaki sıvı içerisine bırakılan diyor arkadaşlar. Eşit hacim bölmeli düzgün ve türdeş cisimlerden hangisi aşağıda verilen konumlardaki gibi dengede kalabilir? Kıymetli arkadaşlar, buradaki espri aslında şu. Bakın şöyle bir örnekle bunu göstereyim. Diyelim ki şöyle bir cisim. Eşit hacim bölmeli türdeş bir cisim sıvı içerisinde şu şekilde dengede duruyor arkadaşlar. Şimdi tabii yüzdüğü için cisim kaldırma kuvveti cismin ağırlığına eşittir. Şimdi kaldırma kuvveti yukarı doğru olan bir kuvvettir. Ağırlık ise malum yerin merkezine doğru olan bir kuvvettir. Kıymetli arkadaşlar. Yani sıvı içerisine bırakan cisimlere en az iki kuvvet etki eder. Bunlardan bir tanesi yukarı doğru kaldırma kuvveti, aşağı doğru da malum cismin ağırlık kuvveti. Yalnız bu iki kuvvetin uygulama noktası arkadaşlar, uygulama noktası farklı olabilir. Öyle değil mi? Mesela cisim askıda kalsaydı kaldırma kuvvetiyle ağırlık kuvvetinin uygulama noktası aynı olacaktı. Ama şimdi burada yüzen bir cisim olduğu için arkadaşlar bakın. Şimdi yarı yarıya batmış yani bu cisim, öyle değil mi? Ağırlık kuvvetinin uygulama noktası işte tam burası arkadaşlar. Yani burası A noktası. Mesela diyelim buraya. Evet. Ağırlık kuvvetinin uygulama noktası budur. Peki kaldırma kuvvetinin uygulama noktası neresi derseniz, kaldırma kuvvetinin uygulama noktası arkadaşlar bakın şurası.
Yani 4 tanesi batmış. Bu maviyle gösterdiğim yer. Mavinin yani sıvı içerisinde kalan kısmının ağırlık merkezi arkadaşlar. Kaldırma kuvvetinin uygulama noktası. Onu da bakın şöyle yukarı doğru gösteriyorum. Ama neticede bunlar ne olması lazım arkadaşlar? Bakın şöyle olması lazım. Bu şekilde gösterilmesi lazım. Böyle olursa evet cisim sıvıya bırakıldığı gibi dengede kalır. Ama ağırlık kuvveti şöyle olup kaldırma kuvveti şöyle olursa o zaman iş değişir arkadaşlar. Öyle mi? Yani denge ya böyle bozulacak bu tarafa doğru ya da bu tarafa doğru bozulacak. Şimdi bu anlattığıma göre arkadaşlar bakın aşağıda verilen konumlardaki gibi dengede kalabilirim. Cevabı burada A şıkkına baktığımız vakit arkadaşlar bakın A şıkkına baktığımız vakit kıymetli arkadaşlar kaldırma kuvvetinin uygulama noktası şurası. Zaten bu cismin ağırlık merkezi de gene şu nokta üzerinde değil midir arkadaşlar? Evet. O zaman A şıkkındaki cisim böyle verildiği gibi dengede kalabilir arkadaşlar. Yani cevap da zaten ne olacak aslında? A şıkkı olacak. Peki hocam diğerlerinde nasıl anlayacağız? Mesela C'ye bakalım kıymetli arkadaşlar. C şıkkına bakalım. C şıkkında şu sistemin ağırlık merkezi burası değil midir? Evet burasıdır. Ve aşağıya doğru gösteriyorum ağırlığı. Peki kaldırma kuvvetinin uygulama noktası kıymetli arkadaşlar şurası değil mi? Batan kısım burası ya. Bakın burası işte ağırlık kaldırma kuvveti uygulama noktası. Maviyle çizdim ya. Kaldırma kuvveti yukarı doğru bakın böyle gösteriyorum. Ama bu cisim böyle bu şekilde dengede kalmaz. Bu cisim ne yapar arkadaşlar? Bakın şöyle aşağıya doğru eğilir. Öyle değil mi kıymetli arkadaşlar? Yani C şıkkı verildiği konuda dengede kalamaz. E şıkkına bakalım arkadaşlar. Bakın mesela burada da cismin ağırlık merkezi şurası değil mi? Evet. Burası bakın şöyle. Cismin ağırlık merkezi burası arkadaşlar. Ama kaldırma kuvvetinin uygulama noktası bakın şurası. Batan hacim merkezi. Yani böyle. Burada da bu cisim böyle bu şekilde dengede kalmaz. Böyle olur. Öyle değil mi arkadaşlar? Yani burada anlatılmak istenen arkadaşlar A şıkkı oluyor cevap. Sabırla dinlediğiniz için arkadaşlar teşekkür ediyorum. Çözümlerin devamı gelecektir. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Kendinize iyi bakın. Fizikle kalın, takipte kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.